Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar adeta patladı. Dolar haftayı yeni bir rekorla kapattı. Peki bundan sonraki süreçte dolar ne olacak? Dolar kontrolden çıkar mı? Hepsini konuşacağız. Altını konuşacağız. Altın yatırımcısının sabrı böyle sınanıyor. Dolar kaynaklı gram altına yükselişler var. Peki ons altına bir atak gelecek mi? Altın yatırımcısı buradan altını satmalı mı? Yani başka bir enstrüman mı almalı? Yoksa bu kadar sabrettikten sonra elinde sıkı sıkı tutmalı mı? Hepsini konuşacağız. Gümüşü de ben aynı tefeye koyuyorum. Onu da konuşacağız. Bitcoin tarafında satışlar devam ediyor. En son videoda elinizde nakit bulunsun, 36-38 bin dolar aralığına gidiyoruz demiştik. Peki bu hedefler devam mı? Grafiklere bakacağız. Son durumu değerlendireceğiz. Şimdi dolarla başlayalım. Başlamadan önce videomuzda hediye vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz videonun hediye kazanan takipçisi aşağıya koydum ben. Bakın videoda şu anda da o yorum atan takipçimiz gözüküyor. Aşağıya da yorumlar kısmına sabitleyeceğim en üstte. O kazanan kişi, kazanan arkadaşımız bize arkadaşlar mailime bilgilerini göndersin, Tether bilgilerini. 200 TL değerindeki Tether'ını ben hediye edeceğim. Gene aynı şekilde bu videolarda da hediye çekilişlerimiz devam ediyor. Bu videoyu beğeni atıp aşağıda yorum bırakırsanız gelecek videoda sizler de bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Şimdi dolar dedik arkadaşlar. Dolar haftayı 8.88'den kapattı. Maalesef rekor gördük geçen hafta. Rekor görmemiz bir yana, bir de haftayı da rekorla kapattık. Sıkıntılı günler bizi bekliyor. Dolarda yükseliş devam edecektir. 8.86 artık bir destek oldu. Üzerinde kaldıkça 9-9.30'lara doğru çıkışlar devam edecektir. Ve maalesef dünyada para dolara kayıyor. Dolar tüm para birimleri karşısında değer kazanmaya devam ediyor. Ama maalesef TL karşısında ekstra değer kazanıyor. Bu sene içerisinde, yani 2021 yılı içerisinde maalesef en çok değer kaybeden para birimi TL oldu arkadaşlar. Yani Arjantin pesosunu da geçtik. TL şu an dünyada en çok değer kaybeden para birimi. Bakın dolar endeksi daha yeni yeni 93'lerin üzerine yerleşiyor. Belki Kasım aralığa kadar 93 üzerindeki tutunmalarda 97'lere kadar bir atak göreceğiz. Bu şu demek, dolar dünyada daha da değerlenecek demek. Nakite kaçış daha da hızlanacak demek. Bu zamanlarda ne yapacağız? Yani dolar endeksi şu an bir miktar başını kaldırdı. Hemen rekor bir seviye gördük. Dolar endeksi 97'ye giderse dolar TL'de neler olacak? Şimdi dünyada herkes faiz artırımına başladı. Bizim gibi ülkeler. Brezilya işte 100 baz puan faiz artırdı geçen Perşembe günü.
Sabah saatlerinde. Gelecek toplantıda 100 baz puan daha artıracağız diyor. Niçin? Çünkü dünyada bir risk var arkadaşlar. Para dolara kaymaya başladı. Borsalar uzaya kadar gitmiş. Her an bir satış gelebilir Amerikan borsalarına. Böyle bir şeyde işte arzı sınırlı varlıklar Bitcoin, altın, gümüş hani satış yer ilk etapta ama hani sonra belki toparlar. Bu dönemde para dolara kayarsa dolar TL ekstra değer kaybeder. Yani riskler çok büyük arkadaşlar. Ve dünyada hani tamam faiz indirdik işte Perşembe günü. Faizlerimiz nereye kadar indi? İşte 18'lere kadar indi. Ama gene dünyada en yüksek faiz veren ülkeler arasında %18 faizle yeni bir ATH görmemiz, yeni bir zirve görmemiz dolarda çok çok olumsuz bir durum. Hani şu ülkeleri saymayın arkadaşlar. Bunlar batık bir ülke. Venezuela, Zimbabwe, Arjantin, Yemen falan bunlar batık bir ülke. Hani belki bir İran falan vardı yukarıda, Sudan falan dünyada hani birazcık daha böyle yakın diyelim en azından, batık demeyelim de. Ve Avrupa'da en yüksek faiz veren ülkeyiz. Hani bu dünyadaki ülkeleri geçin, Avrupa'da en yüksek faiz veren ülkeyiz. Böyle bir durumda ilerleyen toplantılarda daha da faiz indirimine giderse dolar TL'nin hali ne olacak? Faiz, kur, enflasyon üçlüsüne sıkışmış durumdayız. Dolar TL'de maalesef işler yolunda değil. 8.80 üzerinde dolar TL'de 9. İlk etapta 9 seviyesi psikolojik direnç seviyesi test edilmesi beklenebilir. Muhtemelen bu hafta içerisinde test edilecek gibi duruyor. Yukarıda da işte uzun zamandır direnç seviyesi olan 9.30. Yani direnç diyoruz ama yukarısı boş arkadaşlar. Yani yukarısında daha önce hiç test edilmemiş bölgeler. Yani bu süreçten sonra gelecek haber akışlarına göre dolar TL'nin nereye savrulacağını kestirmek zor. 8.80 üzeri maalesef bu yükselişler devam edecektir. Sıkıntılı bir dönemdeyiz. Hani 9 psikolojik direnç seviyesi var. Üzerinde işte 9.30 seviyesi var. Gelecek haber akışları umalım ki çok olumsuz olmasın ya da olumsuz haber akışı gelmesin. Hani dolar TL çok fazla savrulmasın. Ama maalesef bir atak göreceğiz, bir yükseliş göreceğiz. Hatta bu yükselişler aralığın başı, aralığın sonuna kadar devam edecek gibi duruyor. Ekim'in 15'inden sonra işler daha da kızışabilir dolar TL tarafında. Hemen buradan ons altına geçelim. Şimdi ons altın tarafında da arkadaşlar işte altın yatırımcısı bir türlü ons altında hani bir yükseliş bekleniyor. Gelecek de zaten. Yeni zirveler de gelecek. Hani altın tutanlar zaten büyük merkez bankaları. Fiyatını belirleyenler büyük merkez bankaları. Altın güvenilir liman. Niye? Çünkü büyük merkez bankaları en yüksek altın tutan kurumlar arkadaşlar. FED tutuyor, BOJ tutuyor, Almanya tutuyor, Fransa tutuyor. Tonlarca altınları var. Hani bir güvenilir liman olmasa merkez bankaları zaten bunu tutmaz.
O yüzden en büyük altın yatırımcıları merkez bankalarıdır. Merkez bankaları elinde tuttukça, stoklamaya devam ettikçe altının fiyatı yukarı gitmeye devam edecektir. Şu an yatay gezdiğine bakmayın. Son şeylere geldik. Hani borsalarda belki bir satışı bekliyor. Altın borsa satışlarıyla beraber bir dibi görecek. Daha sonra yükselişe geçecek. Çünkü hani ABD borsaları, Almanya borsaları, Alman borsası vesaire şu an tarihi zirvelerde çok fazla şişti. Herhangi bir olumsuz durumda sert düşecekler. Hani altın, gümüş, bitcoin de sert düşecek. Ama altın hani yükselmediği için bu dönemde 7-8 aydır dinlendiği için düşüşler sınırlı olacaktır. Ve o borsa düşüşlerinden sonra sert bir şekilde yukarı gidecektir. Altın da 2000 dolarların üzerine gideceğiz arkadaşlar. Ama birazcık daha sabır gerekli. Hatta sabrımız sınanacak. Ben size bunu da söylüyorum. Sabrımız nerede sınanacak? İşte o borsaları satış geldiğinde altında da bakın şöyle iğnelemeler göreceğiz. 2020'nin Mart ayında olduğu gibi, virüsün patlak verdiği zamandaki gibi. Ama sonrası aydınlık altında. Sonra altında o panik satışlar bittikten sonra, o silkeleme hareketleri, o sıkıntılı dönem bittikten sonra yükselişler gelecek. Bakın İngiltere'de tedarik sorunu oluşmaya başladı. Bazı marketlerde rafların boş kalmasına neden olmuş durumda. Çünkü virüs hani aşı çıktı vesaire ama virüs patladı gidiyor. İşte varyantları çıktı, şu oldu, bu oldu, aşı vuruluyor insanlar ama virüs yayılmaya devam ediyor. Gene bakın panik böyle marketlere saldırmalar vesaire başladı. Gene bunlar borsa tarafında gıda hisselerini uçurabilir. Gene bizim borsada Tat Gıda, Tukaş gibi hisselerde ikinci ralliyi başlatabilir. Bunun da bilgisini vereyim. Aralığın sonuna doğru bu hani rallilerde bunlar pozitif ayrışabilir. Borsamız düşebilir ama bu gıda hisselerinde ikinci ralliyi görebiliriz. Böyle bu tarz sıkıntılar başladı. Gene aynı şekilde arkadaşlar bakın enflasyon yükseliyor. Enflasyonun yükselmesi demek işte bu panik satışlardan sonra altın ve gümüş hareketlendirecek gibi duruyor. Gene bakın bir tane yatırımcı takip ettiğimiz Real Kiyosaki, bu da kitapları olan, geçmişte Trump'la kitap yazan, röportajları olan, Trump'ın yakın arkadaşı olan bir arkadaş. Bugün sabah bir tweet attı, dedi ki borsalarda Ekim ayında sert bir düşüş gelebilir. Elinizde nakit bulundurun diyor. Hani altın, gümüş, bitcoin sert düşebilir. Hani altın ve gümüş yükselmediği için bu dönemde hani sert düşüşler gelse de aşağı inelemeler gelse sonrası pozitif diyorum ben. Altın ve gümüş her türlü tutulur, düşerse toplanır. Ama Bitcoin tarafında birazcık daha dikkatli olmak lazım. Zaten sert bir rally gördük. Borsaların çakılmasıyla Bitcoin'e gene sert satışlar gelebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu konuda uyarmış. Elinizde nakit bulunduruyor. Ekim'de, Kasım'da diyor borsaları sert satışlar gelebilir. Bununla beraber gene aynı şekilde o 2020'nin Mart ayındaki gibi aşağı doğru iğnelemeler, piyasalarda bir kaos oluşabilir diyor. Bunlara dikkat arkadaşlar.
Ve bundan sonra altın ve gümüş hani pozitif ayrışacaktır ama Bitcoin tarafı için hani öyle bir düşüş gelirse çok da fazla pozitif konuşamıyorum. Gene aynı şekilde gram altına bakalım. Gram altın tarafında arkadaşlar bakın şu çanağı tamamlayacağız dedik. 480 destek yaptı. 500 ilk hedef dedik. Geldi 500. Hani şu an dolarla çıkıyor. Gene aynı şekilde hani 480'e doğru yaklaşmalar olabilir ama 525'e doğru dolarla bir çıkış gerçekleştirecektir. Sonra satışlar olabilir. Sonra onsun katılmasıyla arkadaşlar hani o satışlar olsun olmasın ons altın belli bir süre sonra gram altına destek vermeye devam edecek. 525'lerin aşılmasıyla bakın bir anda 550, 580, 600'e doğru sert çıkışlar göreceğiz. O yüzden altın yatırımcısı bence sabırlı olmalı. Bunca zamana kadar sabretti. Aşağı gelirse eklemeler yapılabilir. Altın bu. Uzun vadede hiçbir zaman zarar ettirmez. Güvenli limandır. İşte altın güvenli liman değildir diyorlar. Güvenli liman olmasa Amerikan Merkez Bankası Fed en yüksek altını depolamaz. En yüksek altını elinde tutmaz. Tonlarca altın. Almanya tutmaz. Boş Japonya Merkez Bankası tutmaz. Elinden çıkarırlar arkadaşlar. Güvenilir liman ki merkez bankaları kendilerine olumsuz durumlarda koruyabilmeleri için bakın altın depoluyorlar. O yüzden altın güvenilir limandır. Altın işte güvenilir liman değildir falan, bu söylemlere katılmıyorum. Altın hiçbir zaman uzun vadede zarar ettirmemiştir. Grafiğe bakın, sürekli dikine gitmiştir. Zaman zaman düzeltmeler, geri çekilmeler olmuştur. Ama uzun vadede hiçbir zaman zarar ettirmemiştir. Gene gümüş de arkadaşlar aynı şekilde altınla beraber değerlenmeye devam edecektir. Hani gümüşün dolar fiyatından çok TL fiyatına bakalım. Bakın düşen trend zorlanmaya başlamış. 6 destek, 6.10 destek seviyesi. Bu trend, düşen trend kırıldığı an 6.87'ler bizi bekliyor. Gram gümüş TL'de bir fırsat seviyelerindeyiz. 6.10'a yaklaşmalar fırsat. Ben tutmaya devam ediyorum. Eminim ki bu düşen trend kırılır kırılmaz bu civarlara doğru yükselişler gelecektir. Daha da sert yükselişler gelecektir. O yüzden gümüş tarafında da ben rahatım. Hani o borsalar çakıldığında belki bir aşağı doğru sert bir iğneleme gelecek. O zamanlar böyle panik yaptırabilir ama fırsat olacak. Onu da belirteyim. Önü daha sonradan aydınlık. Gene aynı şekilde bakın gıda hisselerine dikkat diyorum arkadaşlar. Özellikle bizim borsada da Tat Gıda, Tukaş gibi hisseler pozitif ayrışabilir. İkinci dalga yükselişler yaşayabiliriz. Bunun da bilgisini vereyim. Dünyada tedarik sıkıntısı çıkmaya başladı. Enflasyon fiyatları artıyor. İnsanlar paniklemeye, gıda depolamaya başladı. Bu da gıda hisselerinde ikinci dalgayı başlatabilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bitcoin'e geçelim hemen. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar 41.200'lere gelmişiz. Bakın videoyu açmadan önce 42.000'lerdeydik. Son videoda ben size şunlardan bahsettim. Ters çanak, ters çanak. Bu düşüşün tepkisindeyiz, bu düşüşün tepkisindeyiz. Buradaki hareketler gibi sert değil. Bir düşen trendimiz var. Kırılmadıkça maalesef aşağıdaki desteklere doğru geri çekilmeler devam edecektir. Bu ters çanak kırılırsa muhtemelen kırılacak gibi duruyor. Yani tepki hareketleri gelebilir. 46.200'lerini atmadıkça Bitcoin'de düşüş hareketleri devam edecektir. Çıkışlar fırsattır. Yeni alımlar için 37.500 bir destek attı. Altında 34.000 dolar destek hattı var. 34.000 kaçlardan geçiyor? 34.800'lerden. Yani Bitcoin'de ben 46.200'lerine atmadıkça bu destek seviyelerine doğru geri çekilmenin devam etmesini bekliyorum. Teknik analiz geçmişteki fiyat hareketlerinin gelecekte de olabilme ihtimalidir. Görüntü birebir aynı bakın. Ters çanak, ters çanak. Bitcoin 65.000 doları gördüğünde. Burada da gene fake bir çıkış vardı. Sahte boğa tuzağı burada da var aynı şekilde. Bu şekilde gerilemenin devam etmesini ben bekliyorum. Yani Bitcoin'in tekrardan 46.200 üzerine atıp 48.800'leri aşarak yeni bir rally başlatması için farklı hikayeler lazım. Farklı haber akışları lazım. Para dünyada dolara kayıyor. Ve bu süreçte de arkadaşlar şunu belirteyim. Bakın Çin'den sürekli FUD haberleri geliyor. Hani böyle köpük değerinde haberler de düşüyor. Yani Bitcoin hani köpük değerinde yükselişi için. Mesela Twitter'dan geçtiğimiz günlerde Bitcoin ile bahşiş kutusu özelliği geldi. Hani Bitcoin biraz tepki verdi ama satışta arkadaşlar. Yani Çin'den düşen haberler. Çin bakın geçtiğimiz günlerde ne yaptı? Madencilere işte gene yasaklar getirdi. Dedi ki Bitcoin'le işte kripto paralarda işlem yapanlara ağır cezalar gelecek denildi. Bitcoin'de en büyük borsalar olan Huobi'de yeni kayıtları durdurdular. Bunlar sürekli FUD haber arkadaşlar ve sürekli olumsuz haber pompalıyorlar. Bu desteği Bitcoin'de 41.200 desteği, pardon 40.000 dolar desteğini, 40.200 dolar desteğini sürekli yıpratmaya başladılar. Aşağıda alıcılar azalmaya başladı. Muhtemelen bu kırılımla beraber 36.000 dolarlara doğru ineceğiz. Elimizde nakit bulunsun. Bu destek hatlarından değerlendireceğiz. 37.000, 38.000 destek hattı. 34.000 dolar destek hattımız var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Maalesef Çin'de böyle ülke. Bakın işte ne geçenlerde Evergrande olayı Çin'den çıktı. Gene piyasalarda negatif. Aynı şekilde Bitcoin ile ilgili işte bu madenci yasaklama, ne bileyim işte işlem yapanları cezalar vesaire. Çin böyle bir ülke. Virüs de oradan çıktı. Maalesef dünyanın başına bela bir ülke.
Çok da yapacak bir şey yok. Adamların nüfusu fazla. Ve dünyada işte bazı büyük borsalar oralarda işlem görüyor. Oralarda böyle yeni kayıtların durdurması vesaire. Bunlar olumsuz haberler. Olumsuz haberler gelmeye devam ediyor. Dibi bulmadık. Dip bulacağız Bitcoin'de. Bu şekilde geri çekilmenin devam etmesini bekliyoruz. 46.200 üzerine atmadıkça. Twitter tarafında da çekilişimiz vardı. Bunu bugün açıklayacağız. 10 kişiye 50 dolar, toplamda 500 dolar bir çekilişimiz olacak. Her yerden böyle hediye vermeye devam ediyoruz. Bu akşam saat 10-11 gibi videolu şekilde arkadaşlar, böyle aklımızda soru işareti olmadan bunu yayınlayacağız. Daha katılmadıysanız buradan Twitter'ıma girerek katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş şartlarını yerine getirin ve akşam siz de bu hediyeleri kazanma şansı yakalayın. Bunu sürekli yapacağız. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.